Bugün sizlere yaklaşan yılbaşıyla ilgili, daha doğrusu yılbaşının sembolü olan çam ağacını tanıtacağız. Yani çam ağacını geçici heveslerinizle kesmemenizi temenni ederek bebekliğinden koca bir ağacına kadar sizlere yılbaşının etkiliğinden dolayı sizlere çam ağacını tanıtacağız. Göründüğümüz gibi bu çam ağacı. E, sizlere fidesini gösteriyoruz. Yani şu altı aylık, üç aylık bir bebek olarak düşünün. Bebek olarak düşünün. Yani küçücük bir bebek. Hani bu burada böyle. Şu da aynı bir benzeri üç beş aylık, altı yedi aylık bebek olarak düşünün çam ağacını. Ve burada bir tane daha var. İşte gördüğünüz gibi bu bir yaşındaki bir bebek olarak düşünün. Çam ağacının küçüklüğü, çam ağacının küçüklüğü. Yani altı aylıktan elli yaşına kadar gibi bir insanın hayatı gibi bugün sizlere çam ağacının yılbaşı etkinliklerinden dolayı çam ağacının bebekliğiyle ihtiyarlığını tanıtacağız. Gördüğümüz gibi burada bir yaşında sayabileceğimiz bir çam ağacı. Burada yine bir altı aylık çam ağacı. Ve yine burada çam ağaçlarımız var. Ezanı Muhammed de okunuyor. Gördüğümüz gibi şurada bir, bir buçuk yaşlarında yine bir çam ağacımız daha var. Ya burada küçücük daha iki aylık bir bebek gibi ufacık mini minnacık çam ağacımız var. Gördüğümüz gibi. İşte şurada yine üç aylık veyahut da bir pardon iki yaşına civarında bir çam ağacımız var. İşte gördüğümüz gibi çam ağacımız. Yine şurada iki senelik bir çam ağacımız var. Yani insan yaşıyla iki senelik bir çam ağacımız var. Çam ağacının ömrüyle insan ömrünün arasında hemen hemen eşdeğerdir yani. Yine burada bir çam ağacımız var ama toprak altında kalmış. İşte gördüğümüz gibi burada bir yaşında bir çam ağacı. Ya burada sayısız çam ağaçlarımız var. Göründüğü üzere burada yine bir çam ağacımız darbe yemiş, dalı kırılmış ama yine de hayatta kalmaya devam ediyor. Ve burada yine çam ağaçlarımız var. Bir, bir buçuk yaşlarında çam ağaçlarımız var.
Efendim burada çam ağaçlarımız var. Gördüğümüz gibi üç yaşlarında, dört yaşlarında çam ağaçlarımız var. Gördüğümüz gibi buralarda su kenarlarında çam ağaçlarımız. Gördüğümüz gibi üç yaşında işte o çam ağaçları budur. Doğanın kendi halinde. Burada e, dört yaşında, üç yaşlarında ve yine bir çam ağacımız var. Gördüğümüz gibi. Sayısız çam ağaçlarımız var. Bugün sizlere çam ağaçlarını e, yani küçüklüğüyle ihtiyarlığını tanıtacağımız bir belgesel çekeceğiz. Ve burada yine bir çocuk diyeceğimiz küçük bir çam ağacımız var, fide. Ve yine şurada küçük bir çam ağacımız var. Hemen hemen daha bir yaşında ya var ya yok. Küçücük fidecik. Tohumdan filizlenmiş. Yağmurlar geçen sene iyi yağmış herhalde. Fideciklerimiz. Bu gördüğümüz çam ağaçları nedir? Deminki gösterdiğimiz çam ağaçlarının gençlik hali. Yani o yirmi beş otuz yaşındaki bir insanın gençlik hali gibi düşünüyorum. İşte gördüğümüz gibi bu genç bir çam ağacı. Kozalağa oturmuş çam ağacı. Ve bunların arasında da yine yabani ağaçlarımız da var ama işte bu on beş yirmi yaşlarındaki bir delikanlıyı andıran çam ağaçlarımız. Gördüğümüz gibi o yılbaşı gecelerinin, yılbaşı akşamlarının meşhur favorileri çam ağaçları. Gördüğümüz gibi bu on yaşlarında bir çam ağacı ve burada daha küçük bir çam ağacımız var. Biz bunları incitmeden, herhangi bir dalını koparmadan sizlere gösteriyoruz. Efendim bu çam ağaçları çok narin, çok hassas bir, bir ağaçtır. Yani siz hani o pencerelere süslediniz ya, kapıları süsledi. Şuradan bir dal kırdığımızda bu daldan kesinlikle buradan herhangi bir yeni filiz vermiyor. Çok narin, kırılgan bir bitkidir, ağaçtır yani. Ve bu merada çok sayıda da bu çam ağaçları var. Bu çam ağacı yaklaşık olarak otuz otuz beş yaşlarında bir insanın yaşı kadar var yani. Ve burada göründüğü üzere birçok çam ağaçları var. Ve bu çam ağacı gene bir on yaşlarında var yani. on yaşındaki bir insan niteliğinde. Ve burada birçok genç, yeni nesil çam ağaçlarımız var. Favori çam ağaçlarımız var.
Gördüğümüz gibi bu merada, bayırda sayısız çam ağaçlarımız var. Göründüğü gibi. Ve yine burada genç birçok çam ağacımız var. Gittikçe size ihtiyar olanlarını da göstereceğiz. Bu çam ağaçlarında ortalama yaşı yirmi yirmi beş yaşında. Gördüğümüz gibi burada yine gencecik çam ağacımız var. Birçok çam ağacımız var. Biz bunu size ihtiyar olan da tanıtacağız ama ihtiyar olanlarını maalesef köylüler odun niyetine kesmişler. Ama bulacağız, uzaklarda da olsa size bulacağız. Buradaki çam ağacı yaklaşık şu gördüğümüz çam ağacı otuz yaşlarında falandır. Böyle birçok çam ağacı var. İşte gencecik bir çam ağacı on yirmi yaşlarında. Göründüğü gibi birçok gencecik çam ağaçları var. İhtiyar çam ağacına da varmak üzereyiz. İşte bir sürü çam ağaçları o yıl başında favori süsleme ağaçlar olarak biz tabiatla iç içe, hiçbir yapay değil, tamamen çam ağacımız. Nihayet bir tane ihtiyar tipinde bir tane çam ağacı bulduk. İşte gördüğümüz gibi bunlar şey. Evet. Nihayet orta halli bir çam ağacını bulduk. İşte sizlere şansımız da iyi gitti. Burada yorulduk biraz. Tanıttığımız çam ağacının bebek. Küçücük bebek çam ağacı. Bu ha biraz daha büyük çam ağacı. Göründüğü gibi küçücük çam ağacımız. Bu da bebek. Ya bu bu da bir insan. elli beş yaşlarında bir insanı farz edin. Gördüğümüz gibi çam ağacı. Demin biz sizlere ne demiştik? Çam ağacı çok hassas bir ağaçtır dedik. Dalları kesildiğinde o daldan kesinlikle sürgün atmadığını söylemiştik. İşte bu dalını kesmişler. Üzüntüden, kahırdan Bu ağaç ağlamış, sızlamış, üzüntüden kahrolmuş. İşte fidi yeniden bir oradan bir sürgün atmıştır. Bazı rivayetlerde Peygamber Efendimizin sülalesinden Hazreti Ayşe Aleyhisselam'ın bir çam ağacı ile ilgili <clears throat> bir sözü vardır. Yani çam ağacı ile ilgili bir dile getirdiği bir söz var ama işin doğrusu biz bu tabiat ortamına hazırlıksız yakalandığımız için bunu da inşallah araştırıp sizlere doğru bilgi vermek için güvenilir kaynaklardan o sözünü de hadisini de inşallah araştırıp bulup bulup ileriki belgeselimizde çam ağaçlarını <coughs> içerisinde sizlere söyleyeceğiz inşallah. Efendim, bu gördüğümüz gibi çam ağaçlarımızı kesmeyelim. Geçici hevesler uğruna, bir iki gecelik hevesler uğruna kesmeyelim. Yok etmeyelim. İşte gördüğümüz şu çam ağacı bu hale gelmesi için ortalama bir elli yıl gerekiyor. Ortalama nihai ömrü yüz elli yıl. Elbette sonuçta bu da hiç kesilmediğinde bütün canlılar gibi bir gün dünyadaki aktivitesini tamamlayıp toprağa geri dönecek. Gördüğümüz gibi dallarını kestiğimizde, dallarımızı zayi ettiğimizde yeniden bir sürgün atmamakla birlikte kahrından, üzüntüsünden ağladığını, gözyaşı döktüğünü, dallarından akıttığı salgılarla bir mübarek ağaç üzüntüsünü dile getirmektedir. Yani sizlere tavsiyem şu küçücük minicik çam ağacının, şu fideciğin, şu fideciğin çam ağacının şöyle bir ağaca dönüşmesi. Düşünün, bir evde çocuğunuzu düşünün, yani bir bebeğiniz olduğunu düşünün ve bunun elli yaşına gelene kadar ki geçen zamanı düşünün ve lütfen sizlerden ricam bu yılbaşı etkinliklerden dolayı doğada çam ağaçlarını kesmeyin, çam ağaçlarını yok etmeyin. Çam ağaçları Bilindiği gibi devletin Orman Bakanlığı'nın da bir resmi gelir kaynağıdır. Ve bu çam ağaçlarının endüstriyel amaçla yetiştirilerek devletin bütçesine, devletlerin bütçesine bir katkı sağlamaktır. Sanayimize, kağıt ürünlerimize vesaire milli servettir. Gayri safi milli servet hasılasına büyük katkıları olan Orman Bakanlığı'nın da kurulmasına vesile olan bu çam ağacını sizlere tanıttık. Lütfen yeniden tekrar ediyoruz. Bu geçici heves ve arzulardan dolayı bu ağaçların dallarını kesmeyelim. Bu fideleri yok etmeyelim. Ve kesildiğinde siz orada bir gecelik, iki gecelik bir neşe sağlarken bu kesilen dallardan göründüğü gibi bir yıl, iki yıl ne kadar ağladığını, ne kadar acı çektiğini, ne kadar üzüldüğünü salgıladığı kendi sıvılarıyla acısını, insanlara olan üzüntüsünü dile getirmektedir. Gördüğünüz gibi kesilen dallardan hiçbir şekilde fide, filiz salgılamamıştır. Bizler belki bir gece neşe bulabiliriz ama onun yaşandığı üzüntüyü, salgıladığı, kendince salgıladığı gözyaşlarını sizlere cihazımızla gösterdik. İşte çam ağaçlarını bugün sizlere bebekliğiyle ihtiyarlığını filme aldık. İyi günler.